Efendiler, Ferit Paşa hükümetinin düşmesi memlekette kararsızlık içinde bulunan bazı yerlerinde duyguları ve maneviyatları üzerinde olumlu etki yaptı. Her tarafta sivil ve askeri amirler başta olmak üzere teşkilata hız verildi. Ali Fuat Paşa, batıdaki illerin hemen hepsiyle ilgilendi. Eskişehir, Bilecik ve arkasından Bursa bölgelerinde bizzat dolaşmak ve gereken kimselerle haberleşmek suretiyle çalışıyordu. Balıkesir'de bulunan Albay Kazım Bey, o bölgenin milli teşkilat ve askeri hazırlıklarıyla ilgileniyor ve uğraşıyordu. Bursa'da bulunan Albay Bekir Sami Bey, sekiz Ekim'de Ferit Paşa'nın adamı olan valiyi İstanbul'a göndererek kongrenin kararlarını uygulatmaya başlatmış ve bir merkez heyeti oluşturmuştu. Milli teşkilatla uğraşıldığı kadar milletvekili seçimiyle de büyük bir ilgiyle uğraşılıyordu. Memleketteki bütün milli kuruluşların aynı ad altında heyeti temsiliye bağlı olması ilkesi izleniyordu. Eskişehir, Kütahya, Afyonkarahisar bölgelerinde teşkilatın kuvvetlendirilmesi için Aydın, Konya, Bursa, Balıkesir bölgelerinde bağlantı kolaylığı sağlayıcı tedbirler alınıyordu. Batı cepheleri üzerinde Harbiye nezaretine bilgi veriliyor, hükümetçe ne gibi işler ve tedbirler düşünüldüğü de sorularak hükümetin ilgisi çekilmeye çalışılıyordu. Efeler tarafından idare edilen Aydın cephesindeki kuvvetlere bir komutan gönderme konusu düşünülmeye başlandı. İşgal altındaki yerlerde gizli milli teşkilat kurulması için on dört Ekim'de Ali Fuat Paşa'ya ve Afyonkarahisar'daki yirmi üçüncü Tümen Komutanı Ömer Lütfü Bey'e yazıldı. Bununla birlikte bu tarihlerde daha bazı yerlerden amacın iyice anlaşılamadığı görülüyordu. Örnek olarak Reddi İlhak Cemiyetlerinin kendi adlarına tebliğler yayınladıkları oluyordu. on Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Reddi İlhak Cemiyeti Başkanı'nın imzasıyla gönderilen bir yazıda yirmi Ekim'de büyük bir kongrenin toplanacağı, bu kongreye iki temsilci gönderilmesi illerden isteniyor ve bir takım tedbirler alınması bildiriliyordu. Öbür taraftan Karakol Cemiyeti'nin de İstanbul'dan başka Bursa yöresinde de faaliyette bulunduğu anlaşıldı. Bu dağınıklığın önüne geçmek için gereken tedbirler alındı. Özellikle Ali Fuat Paşa'ya, Balıkesir'de Kazım Paşa'ya, Bursa'da Bekir Sami Bey'e, Bursa Merkez Heyeti'ne gerektiği şekilde yazıldı. İtilaf ve Hürriyet Cemiyeti de düşmanlarla birlikte Anadolu'da milli davaya karşı örgütlenmek üzere yetmiş beş kişi kadar göndermiş. Bu haber alındı, kolorduların dikkati çekildi. İstanbul'da gizli çalışmaya karar verildi. Teşkilatın genişletilmesi için Trakya'ya Cafer Tayyar Bey vasıtasıyla talimat verildi.
Efendiler, bir yandan milletvekillerinin seçilmesine çalışılırken, bir yandan da Meclis-i Mebusan'ın nerede toplanabileceği düşüncesi kafamızı kurcalıyordu. Hatırlayacaksınız ki Erzurum'dan Refet Paşa'nın bu konuyla ilgili bir telgrafına cevap verirken, meclis toplanmalı fakat İstanbul'da değil, Anadolu'da demiştim. Çünkü ben, meclisin İstanbul'da toplanması kadar mantıksız ve maksatsız bir davranış tasavvur edemiyordum. Ancak bu hususta yetkili olanları ve kamuoyunu bu gerçeğe inandırmadıkça düşüncemizin gerçekleşmesi mümkün değildi. İstanbul'da toplanmanın sakıncalarını olduğu gibi gözler önüne sermek gerekiyordu. Bu maksatla ve milli davayı Rumlara ve yabancılara, Hristiyanlara karşıymış gibi göstermek için Ali Kemal ve Mehmet Ali Beylerin gayretleriyle Ermeni Patrikhanesi'nde yapılan toplantılar ve Hürriyet ve İtilaf Partisi'nin teşebbüsleri üzerine Harbiye Nazırı vasıtasıyla İstanbul hükümetinin dikkatini çektik. on üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Meclis-i Mebusan'ın açılışından sonra Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin nasıl bir siyasi durum alması gerektiği görüşünde bulunduğunu Cemal Paşa vasıtasıyla hükümetten öğrenmeye çalışırken, Meclis-i Mebusan'ın İstanbul'da toplanmasında ne gibi siyasi bir güvence elde edileceğinin düşünüldüğünü de sorduk. Aynı tarihte Meclis-i Mebusan'ın İstanbul'da korkusuzca toplanmasını sağlamak için hangi güvenlik ve korunma tedbirlerinin alınması düşünüldüğünü ve ne yapılmak gerektiğini İstanbul'da teşkilatımızın merkez heyetinde bulunan ve Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı olan Albay Şevket Bey'den sorduk.